Evet değerli kardeşlerim, bugün sizlere meleklere imandan bahsedeceğiz inşallah. Melek, Hazreti Allah'ın nurdan yarattığı, istedikleri şekil ve suretlere girebilen, erkeklik ve dişilikleri olmayan, bizler gibi yeme içme ihtiyaçları olmayan ve Hazreti Allah'a her daim ibadet ve taatte bulunan varlıklardır. Hazreti Allah bizleri melekler ve şeytanlar arasında bir konumda yaratmıştır. Bizlere bir akıl ve irade vermiştir. Eğer biz akıl ve irademizi meleklerden tarafa çevirirsek, yani melekler gibi ibadet eder, melekler gibi Allah'a itaat eder, melekler gibi günahlardan, şerlerden uzak durarak yaşarsak, biz de o zaman melekler safında yer almış oluruz. Eğer bizler, bizlere verilen bu akıl ve iradeyi şeytan tarafına ve şeytanlaşmış insanlar tarafına çevirirsek, şeytanlaşmış insanlar gibi günahlara dalarsak, şeytanın oyuncağı ve maskarası olursak, o zaman bizler de şeytanlar gibi Hazreti Allah'ın huzurunda cehenneme gitmeyi hak etmiş oluruz. Rabbim böyle bir akıbetten bizleri muhafaza eylesin. Eğer bizler meleklerin tarafını seçersek melekler konumuna yükselmiş oluruz. Ama şeytanların peşinden gitmeyi istersek o zaman şeytanlar gibi cehennemin dibini boylamış oluruz, Allah muhafaza. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizim sağ tarafımıza ve sol tarafımıza melekler yerleştirmiştir. Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Bu kiramen katibin melekleri sizin yaptığınız her şeyi bilmektedirler diyor Yüce Mevlamız. مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Bir Müslümanın, bir insanın ağzından çıkan söz hemen kayıt altına alınır. İşte bu melekler tarafından kayıt altına alınır. Melekleri bilen, sağında ve solunda meleklerin amel defterlerini yazdığını bilen bir Müslüman, günah işlemekten uzak durur. Şeytanların peşinde gitmekten uzak durur. Şeytanlaşmış insanlarla muhabbet etmekten, onların meclisinde bulunmaktan uzak durur. Şeytanlaş, şeytanın oyununa gelerek ölçüsünde tartısında hile yapmaz. Şeytanın oyununa gelerek insanları gıybet etmez. İnsanların arasına fitne fesat sokmaz. İşte değerli kardeşlerim, çarşı pazarlarda gördüğümüz o Kameralar, otoyollarda gördüğümüz kameralar nasıl oralarda meydana gelen hareketliliği an be an çekiyorsa, Hazreti Allah'ın omuzlarımıza yerleştirmiş olduğu bu melekler mobese kameraları gibi söylediğimiz her sözü kayıt altına alırlar. Yaptığımız her işi kayıt altına alırlar. Allah'ın kendisini gördüğünü bilen, bu şuurla yaşayan bir Müslüman, meleklerin yaptığı her şeyi kayıt altına aldığına inanan ve bu şuurla yaşayan bir Müslüman, o zaman nasıl olacak da şeytanların peşinden gidecek? Eğer bunları bilerek bu şuurda yaşarsak, inşallah biz de yönümüzü Hazreti Allah'ın bize verdiği akıl ve iradeyle melekler tarafına çevirir ve melekleşen insanlardan oluruz inşallah. Rabbim bizleri rızasına muvafık yaşamaya nasip eylesin, yaşayan kullarından eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.